Merhabalar Volkan Hocam, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizinle Empress kaplama hakkında en çok merak edilen 10 soruyu yanıtlayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Tabii ki buyurun.
İlk olarak hocam, Empress kaplama nedir?
Empress kaplama içerisinde zirkon gibi, metal gibi madde bulundurmayan sadece porselenden oluşan bir kaplama çeşididir.
Empress kaplama işlemi neden ve hangi durumlarda yapılır?
Empress kaplama daha çok estetik kaygısı olan hastalarda ön grup bölge yapılır. Daha iyi görüntüler, daha iyi sonuçlar elde etmek için.
Empress kaplamanın avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Empress kaplamanın en önemli avantajı ince bir malzeme olduğu için dişten minimum aşındırma yapabiliyoruz. Aynı zamanda çok ince bir malzeme olduğu için şeffaflıktan dolayı da çok iyi bir estetik görüntü elde edebiliyoruz. Dezavantajları ise inceliğinden dolayı kırılgan olduğu için özellikle arka bölgelerde, çiğneme dişlerinde çok fazla tercih etmiyoruz.
Empress kaplama tedavisi ağrılı bir işlem midir?
Tedavi tabii ki ağır işlem değildir. Tüm diş tedavileri ağır işlemler değildir. Sonuçta anestezi altında yaptığımız için bu işlemleri herhangi bir ağrı şikayeti hastamızda bulunmamaktadır.
Empress kaplama sonrası nasıl bakım yapılmalıdır?
Empress kaplama sonrası aynı dişlere nasıl bakım yapılıyorsa diş fırçalama, diş ipi kullanımı, gargara gibi aynı yöntemler bu iş da kullanılmalıdır.
Empress kaplamanın ömrü ne kadardır?
Ortalama kaplamaların ömrü 10 ile 12 sene arası değişir. Tabii kullanıma göre farklılık sağlayabilir. Daha iyi, daha sağlıklı kullandığımız zaman tabii ki bu süre biraz daha uzayabilir.
Empress kaplama renk değiştirir mi?
Tabii ki Empress kaplama porselen malzeme olduğu için porselen malzemede herhangi bir renk değişikliği olmaz. İlk günden yapıldığında sonrasında da aynı şekilde muhafaza eder rengini.
Peki zirkonyum kaplama ile empress kaplama arasındaki fark nedir?
Zirkonyum kaplamada zirkonyum üzerine porselen işlenmektedir. Empress'te ise sadece full porselen olduğu için daha ince bir malzemedir. Sadece daha kırılgandır ama estetik olarak daha iyi sonuçlar verir bize.
Empress kaplama sonrası sıcak soğuk hassasiyeti normal mi?
Tabii ki bir süre 10 gün 15 gün kadar sıcak soğuk hassasiyeti olabilir ama zamanla bu hassasiyetler geçecektir.
Peki hocam, empress kaplama yapılan diş çürür mü?
Dişler tabii ki kaplama olduğu sürece içerisinde hava almaz ama bir süre sonra tabii ki diş eti çekilmesi o meydana geldiği için zamanla kaplamanın altından gıda birikeceğinden dolayı çürük riski tabii ki oluşabilir.
Peki kaplama dişe alışmak ne kadar sürer?
Yani bu bir protezdir tabii ki ama sağlık protezi olduğu için alışma süreci en fazla bir hafta 10 gündür, daha kısa değildir, daha uzun değildir.
Hocam mesela empress kaplama belli bir süre sonra düştü. Ne yapmalıyım?
Eğer bütününde bir sıkıntı olmadıysa, kırılma ya da bozulma olmadıysa aynı kaplama aynı bölgeye tekrar yapıştırılabilir tabii ki.
Hocam soruları yanıtladığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim, iyi günler.